Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisiniz. Ve bu defada bir baştan bir sondan olsun diye düşündüm ve Balık Burcu arkadaşlar. Bakalım Balık Burcu'nda neler yaşanacak, ne gibi gelişmeler olacakmış ve balıkları ay bakalım duygusallık boyutu ne olacakmış arkadaşlarım. Evet, başlayalım. Eğer abone değilseniz abone olmayı, likelamayı ve yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlarım. Evet, bakalım. Hayatınızı bir dengeye sokmaya çalışacaksınız arkadaşlar. Hani vicdan yaptığınız, kendinize sıkıntı ettiğiniz ve çok etkisine kaldığınız şeyler olmuş. Onlardan çıkmayı düşünüyorsunuz. Çünkü bir yere kadar ve bazı kararlar vermişsiniz ve kesinlikle geri dönüşler olmayacaktır. Hani ödün vermeyeceksiniz. Ben karar verdiğim ve sonuna kadar gideceğim. Burada kıskançlık yaptığınız bazı şeyler var. Yani üzerine düştüğünüz ya da çok ilgilendiğiniz bir insan olmuş hayatınızda arkadaşlar. Ve o insanın sizden çıktığını, o insanın sizden uzaklaştığını görüyorsunuz. Onu çok düşünüyorsunuz, çok <clears throat> hayatınızı çok etkilemiş ama sizden uzaklaştığını görüyorsunuz arkadaşlar. Ve bu da sizi bir nevi aslında üzmüş. Ondan bir haber gelecek arkadaşlar yakın bir zamanda. Sevindirici haberler yolunda olacağını söyleyebilirim. Bazı şeylerin farkındasınız. Yani bilinçaltınıza attığınız, bazı şeylerin etkisine kaldığınız, etkisine kalmamanız gereken şeylerin, her şeyin farkındasınız ve bazı şeylere çok kızgınsınız. Öfkeniz çok fazla. Durmanız gereken bir yerde durmamışsınız. Bazı şeyleri çok abartmışsınız ve bunun biraz pişmanlığını yaşadığınızı söyleyebilirim canlarım. Ve verdiğiniz kararların çok doğru olduğunu ve bunlarla mutlu olabileceğinizi de söyleyebilirim arkadaşlarım. Evet, daha önce yaptığınız bir hatanın bedelini çok ağır ödüyorsunuz arkadaşlar. Belki de çok bir şeyden taviz vermeniz sonucunda <clears throat> onun etkisine kalarak arkadaşlar vicdan muhasebesi çok yapıyorsunuz. Yani yapmaman gereken bir şey olmuştur ya da kabullenmemişsiniz. Yani bazı şeyleri kabullenmeyerek de kendi hayatınıza da biraz sıkıntılar yaratabilirsiniz. Yani en iyisi bir hata yapılmışsa kabullenerek hayatınızı düzeltmeye çalışmanız gerektiğidir. Ama burada hani isyanlarınız var. Bunu yaşayacak ya da bunu yapacak ya da bunu bana yaşatacak hakları yoktu gibi düşünce tarzınız var. <clears throat> Bunu kendinize çok sorguluyorsunuz. Çok yakın arkadaşlarınızla görüşüp bunu konuşuyorsunuz ve dediğim gibi yani bir ferahlama, bir aydınlanma ve güzel bir gelişmeler olacak canlarım. Mahkemenin sonucu var. Sizin parayla alakalı güzel gelişmeler olacak mahkemeyle alakalı arkadaşlar. Ve Allah'ın izniyle dediğim gibi <clears throat> yakın bir zamanda evlilik söz konusu olabilir. Romantik bir gün geçirebilirsiniz ve bir şeyden ödün vermemişsiniz ve onun sonucunu alacaksınız. Zaferler yakında arkadaşlar ve mutlu olacağınız bir tabloyla karşılaşabilirsiniz. Hani bir yerde sadece kötü bir haber alabilirsiniz ya da kötü bir şey yaşayabilirsiniz ama bu çok büyütülecek bir şey değildir. Yani hiç beklemediğiniz bir şey değil. Hani belki de beklediğiniz bir şeydir bu ve gerçekleşecek olan bir şeydir arkadaşlar. Evet, bakalım kahvemizde neler varmış canlar. <clears throat> Güzel niyetlerle başlayalım arkadaşlar. Bakalım niyetlerimiz, dileklerimiz çok yakın bir zamanda inşallah gerçekleşir. Kaderimiz güzelliklerle olsun. Alın ve kabul edin canlarım. Huzur ve ferah doğru adımlar olsun. Bakalım gönlümüzden ne geçiyorsa bahtımıza işlesin diyelim. Ve şöyle. Evet, bazı şeyleri sıkıntı yapmışsınız ve bir kadını takıntı haline getirmişsiniz arkadaşlar. Kıvırcık saçlı, çok gür, uzun saçlı bir kadını gerçekten takıntı haline getirmişsiniz ve sizi zorlayan bir şeyler yaşatmış bu insan arkadaşlarım. Yani bu kadının etkisine kalmışsınız, sıkıntılar yaratmış, uzaklaşmak zorunda kalmışsınız bu insandan. Çünkü gerçekten size negatif bir enerji yaymış. Hani bu bir arkadaşınız olabilir, sevgiliniz olabilir, başka bir insan da olabilir ama dediğim gibi sizi gerçekten canınızı sıkacak şeyler yaşatmış ve onun için uzaklaşmak zorunda kalmışsınız. Evet, burada güzel bir anahtarınız var. Bir şeyin <clears throat> alışını görüyorum. Yani güzel. Belki de bir ağzınızdan çıkacak bir kelimeye bakıyor. Belki de bir evle alakalı, bir kasayla alakalı güzel gelişmeler ama her şeyin sizden biteceğini de ekleyebilirim. Bakın üç arkadaş güzel oturuyorsunuz, konuşuyorsunuz. Burada çok iyi iki tane bir arkadaş çok çok samimi. Üçüncü kişi araya girecek ve bir şeyler olacak arkadaşlar. Hani kötü anlamda değil ama birbirinize huzur ve ferah olarak çok iyi geleceksiniz konuşmanız. Yani bir terapi olarak görebilirsiniz bunu. Yakın bir zamanda gerçekleştireceğiniz bir şey olacak hayatınızda. Güzel kısmetiniz var. Şöyle güzel kısmetiniz aslında değerlendirememişsiniz bunu. Farkına varamamışsınız. Yani belki de bir mantık muhasebesi yapmışsınız. Hani olabilir mi, olmayabilir. Yani bunun bana kaybettirecek şeyle kazandıracağı şeyi ölçmüşsünüz ve bu şeyin sizi kaybettireceğini düşündüğünüz için yani elinize itmişsiniz diyebilirim ama ben bir zaman dilimden sonra arkadaşlar farkına varıp hani bunu değerlendirmek isteyeceksiniz. Geç olmayacak Allah'ın izniyle. Hani değerlendireceksiniz ama biraz ağır olacak. Yani daha hızlı o adımlar olabilirdi ama dediğim gibi hani daha önce önemsiz gibi görünen ya da sizin size sıkıntı verdiğini düşündüğünüz bir şeyi ertelemiş olacaksınız. Olsun arkadaşlar. Hani sıkıntı değil. Olur zamanla dediğim gibi. Evet ve şöyle hani biri sizin hani bir kavgaya tutuşturmak ya da sürekli sizinle bir didişen bir insan var. Hani bir türlü anlaşamıyorsunuz. Ne hayatınıza girebiliyor ne hayatınızdan çıkabilen bir insan. Hani ne onunla mutlusunuz ne onsuz da mutsuzsunuz arkadaşlar ama hani çok takıntı haline getirmiş de olabilirsiniz. Karşıdaki insan da aynı sürekli sizi düşünüyor, siz de onu düşünüyorsunuz ama bir sonuca varamıyorsunuz arkadaşlar ve bu böyle uzun bir şekilde de uzun bir zaman diliminde de devam edecektir arkadaşlar. Ne onsuz yapabileceksiniz ne o sizsiz yapabilecek. Ha, bir yerde bir sonuçlanır mı? Şu an göründüğü kadar hayır. Zaman alacak bir şey. Size gerçekten ağır gelmiş.
Gözyaşı döktüren bir insan olmuş bu insan arkadaşlar. Bu kişi sıkıntı vermiş, zaman zaman gelmiş mutlu etmiş, zaman zaman gelmiş sıkıntı vermiş ve sizi gerçekten bir hayal kırıklığına uğratmış. Çünkü hani verdiği hiçbir sözü tutmayan bir karakter olarak görüyorum arkadaşlar. Çok vaatlerde bulunmuş ama hiçbiri gerçekleşmemiş maalesef ve bu da sizi üzmüş arkadaşlarım. Yapacağınız hamle sizin için çok önemlidir. Çünkü hayatınızı gerçekten çok derin bir şekilde etkileyecektir. Hayatınızdaki denge şaşırabilir. Yeni bir hayata başlamak sizin için şu an zor görünüyor ama yakın bir zamanda başlayacaksınız. Bazı şeyleri <clears throat> hayatınızda arkadaşlar geride bırakıp yeni bir başlangıçlar yapılacak gibi görünüyor. Ve şöyle kuruntu yaptığınız şeyleri geride bırakacaksınız. Yani kendi dünyanıza, bir iç dünyanıza hiçbir şeyin etkisi altında kalmadan bir karar vermeniz gereken bir döneme giriyorsunuz. Saniyelik bir karar da olabilir bu. Uzun süredir harekete geçemediğiniz olaylar olmuş hayatınızda. Hani aslında farkındasınız ama öyle bir ayağınız zincirlenmiş ki hani bir adım atamıyorsunuz. Hep dış etkenler etkisine kalmışsınız. Hani bu halkalardan, bu zincirden bir kurtulup kendi dünyanıza, kendi hayatınıza dönebilseniz zaten önünüzdeki yol açık ama dediğim gibi psikolojik olarak siz kendi kendinize engellemişsiniz ve kendi dünyanıza yenik düşmüşsünüz, kalbinize, yüreğinize ve bundan dolayı bir adım atamamışsınız. Bununla ilgili bir karar verip o şekilde hayatınıza yön vereceksiniz. Bakın şurada aşk hayatınızda arkadaşlar birbirine sırtını dönen çiftler görüyorum. Çok duaları var. Bakın şurada dualarınız da var. Hani hayatım bir şekilde ya hayatıma girsin tamamıyla ya da hayatımdan çıksın. Ben yönümü belirleyeyim. Ben kaderime bakayım. Hani onun etkisi olmadan bir karar vereyim ve ona göre bir hayat çizelgem olsun diye çok dualarınız var. Çünkü şu an ayrısınız. Sırtınız hani bir sıkıntı yaşamışsınız ve onun etkisi altındasınız arkadaşlar. Onun için büyük bir karar veremiyorsunuz. Bununla alakalı bir karar vereceğinizi görüyorum arkadaşlar. Küçük küçük mutluluklarınız var. Allah'ın izniyle yakın bir zamanda bunları değerlendireceksiniz ve sizin hayatınıza ona göre şekil verecektir. Onu da ekleyeyim canlarım. Hani bazı şeylerin cesaretle alakalı. Hani bazen hayatın ters gider. Hani aslında gitmek istemezsen ama koşullar ne yaparsan yap durmak, hani duracağın bir yerde durmaya çalışırsın, çabalarsın ama gitmek zorundasın. Hani dediğim gibi buradaki yaşadığın süreç bu. Ne gidebiliyorsunuz, ne kalabiliyorsunuz, ne kadar şartları Yerine getirirseniz getirin arkadaşlar. Dediğim gibi gitmek istemedikten sonra şartlar ne olursa olsun yine yerinize kalmak zorunda kalıyorsunuz. Çünkü her şey sizinle başlayıp bitiyor. Yani bir nevi istekle, yani gidemiyorum ya da boşanamıyorum ya da ayrılamıyorum gibi düşünce tarzınız varsa aslında siz gitmek istemediğiniz için oradadır. Yoksa yollarınız, önünüz çok açık. Bakın yakın bir zamanda güzel bir hediye. Hiç beklemediğiniz bir yerde aslında bu insan bakın kalbinizi kırıp bölmüş, paramparça etmiş bu insan. Hani bir hayal kırıklığına uğradığınız bir insandan size bir hediye gelecek arkadaşlar. Sevineceğiniz şeyler yaşatacak. Mutlu gibi görüyorum sizi ve bu insanla bir iletişime gireceksiniz. Onu da söyleyebilirim canlarım. Hani bu aralar sorumlulukların altında ezilmişsiniz. Yani kararsızlık da aslında bir nevi de mutsuzluğu getirir. Hani siz hayatınızda yaşadığınız süreç bu. Bakın sırtınıza o kadar yük bindirmişsiniz ki hani doğrulamıyorsunuz. Önünüzü ondan göremiyorsunuz. Gücünüz ya da başka sıkıntılarınız her şeyi, bütün enerjinizi almış arkadaşlar. Emmiş resmen ve bundan dolayı sıkıntı yaşıyorsunuz. İnşallah güzellikler hepimizin olur. Kendinize iyi bakın. Benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Güzellikler. Güzelleri alın, kabul edin arkadaşlar. Hoşça kalın.